Merhaba Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Güzel bir mavi komple dişimiz. <laughs> Bu dişimiz çok sinirli. Sizlerle paylaşmak istedik. Manisalı Gürkan arkadaşımızın kuşlarından. Facebook'ta kendisine ulaşabilirsiniz. Kendisi Manisa bölgesinde önemli bir mavi komple yetiştiricisi. Sakin ol. Gördüğünüz gibi yumurtası var. Altında bozuk yumurta var. Yumurtalarını sürmüştük bu dişinin. Biraz dinlensin diye altına bozuk yumurta koyduk. <laughs> Çok sinirli bir kuş. Çok da seri kanat vuruyor. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yine güvercin hastalıkları ile ilgili web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. www.mehmethocam.com. Güvercin yetiştiricisi arkadaşlara az da olsa bir katkıda bulunmak istiyoruz. Videolarımızın daha fazla izlenmesi için ve kanalımıza destek olmak için lütfen diğer sosyal platformlarda videolarımızı paylaşınız. Bu şekilde daha fazla video çekmemize katkıda bulunmuş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu sezonlar geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.